Gel gel. Sen çık abi.
Sığırlarda üçüz doğum çok nadir görülen bir olaydır. İkiz doğum yüzde üç dokuz arasında değişmesine rağmen üçüz doğum üç bin beş yüz doğumda bir görülen bir olaydır. Benim yedi yıllık meslek hayatımda yaklaşık beş bin doğuma şahit oldum. Sağlıklı üçüz doğum ilk defa görmekteyim. Buzağlarımız anneleri kendi doğum yaptı. T R altmış üç yüz elli beş çift sıfır doksan beş küpe numaralı buzağımız ilk olarak dünyaya geldi. Biz e, buradaki teknik personel arkadaşlarımız zaten tüm doğumları olduğu gibi bu doğumu da izlemeye başladık. Annesi doğurduktan sonra onar dakika arayla diğer buzağlar da sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi. Sağlıkları açısından herhangi bir sıkıntı bulunmamakta. Buzağlarımız ilk doğan buzağı yirmi üç kilo, ikinci doğan buzağımız yirmi dört kilo, üçüncü doğan buzağımız yirmi altı kilo olarak dünyaya gelmiştir.
İşletmemizde ilk defa üçüz doğum meydana gelmiş olup buzağlar bizim için çok önemli. Anneleri de keza aynı şekilde bizim için önemli olup göz bebeğimiz gibi özenle bakmaktayız.